Evet kıymetli kardeşlerimiz, hayırseverimizin merhume annesi Behiye Erkan adına bize ulaştırmış olduğu bağışı yüz gıda paketine dönüştürdük. Ee, kardeşimiz, hayırsever kardeşimiz, abimiz merhume annesi adına mevlüt yemeği yerine e, yetim ve muhtaçlara gıda paketi ulaştırmayı tercih etti. Biz de bu konuda köprü olabileceğimizi belirttik. E, bu noktada Rabbim ondan razı olsun ki hayırlı bir çığır açtı. E, tabii ki siz de rahmetliler adına, vefat etmişler adına, e, onların adına vermek istediğiniz sadakaları bize ulaştırdığınız takdirde e, gıda paketi olarak yetim ve muhtaçlara ulaştırabiliyoruz. Siz destek verdiğiniz müddetçe biz iyiliklerinizi yetim ve muhtaçlara ulaştırmaya devam edeceğiz. Rabbim sizden razı olsun. Çıkaralım bunları artık başlayalım dağıtmaya.